Herkese merhaba, Accessland'e hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün sizlere yapay zeka yardımıyla yabancı dil bilmeme, yabancı dil öğrenememe ve bununla ilgili oluşan korku ve kaygılarımızı nasıl yeneriz onu göstereceğim. Okumak istediğimiz makale ve kitaplar olsun, İşimizle alakalı yabancı bir insandan aldığımız e-maili anlamamak olsun, okumak istediğimiz makalelerin Türkçe çevirisini bulamamak olsun veya sadece öğrenmek ve bilmek istediğimiz birkaç kelimeler olsun. Yapay zeka sayesinde tüm bunları kolaylıkla çözümleyebiliyoruz artık. Şimdi sizlere DeepL, Deep Learning adlı uygulamayı anlatacağım. DeepL, yapay zeka kullanarak metinleri ve P D F, Word Document gibi dosyaları yapay zeka sayesinde hızlı ve etkin bir şekilde çeviren bir yapay zeka aracı. Şu an DeepL kullandığı yapay zeka işlemcisi ve yüzde yüze yakın başarı oranı sayesinde dünyanın en hızlı, en etkili ve en isabetli çeviricisi olarak geçiyor. DeepL'e geldiğimizde sol üstteki logonun yanında Translator kısmını seçiyoruz. DeepL'in bir de yazma kısmı var. Onu da videonun devamında anlatacağım. Translator kısmında istersek direkt metnimizi buraya yazıp veya kopyala yapıştır yaparak çeviriye başlayabiliyoruz. Veya bu tarafa gelerek P D F ve diğer dokümanlarımızı okutarak çeviri yaptırabiliyoruz. İlk başta metin çevirisini nasıl yaptığını bir örnekle göstermek istiyorum. Detect Language yani dili algıla kısmına geldiğimizde gördüğünüz üzere DeepL'in yapay zekası şu an yirmi dokuz tane dili hızlı ve tutarlı bir şekilde çevirebiliyor. Şimdilik dili algıla kısmında bırakacağım. Örnek olması amacıyla kısa bir e-mail hazırladım. Diyelim ki ben bir reklam şirketinde prodüktörüm. İngiltere ile beraber anlaştığımız ve beraber çekeceğimiz bir reklam filmi için bana İngiltere tarafından bir e-mail geldi. Ama İngilizcem e-maili kendi başıma anlayacak kadar yeterli değil. Hemen DeepL'e gelip sol kısımda gördüğünüz Type to Translate kısmına e-maili kopyalayıp yapıştırıyorum. Şimdi çeviriye bakmadan orijinal yani İngilizce metinde, İngilizce e-mail'de bana neler demişler bir bakalım. Dear Ege, I trust this message finds you in high spirits. Mesela İngilizcem yeterli değilse high spirit ne demek bilmiyorum. I am thrilled to share some promising developments regarding our upcoming commercial shoot that will undoubtedly elevate our brand's presence in the market. As we've delved deeper, Hmm, delved mi? Bunu anlamadım mesela. As we delved deeper into the pre-production phase, we've identified several opportunities to amplify the impact and reach of our commercial. Sen ne demek istediğini anlamadığımı varsayalım. Diğer tarafa geldiğimde Türkçesi hazır zaten. Bakalım gerçekte bu insan ne demiş? Sevgili Ege, bu mesajın sizi neşelendireceğine inanıyorum. Markamızın pazardaki varlığını kuşkusuz artıracak olan yaklaşan reklam çekimimizle ilgili bazı umut verici gelişmeleri paylaşmaktan heyecan duyuyorum.
Prodüksiyon öncesi aşamayı derinlemesine incelediğimizde reklam filmimizin etkisini ve erişimini arttırarak çeşitli fırsatlar tespit ettik. Bu iyileştirmeler arasında sinematik kaliteye ulaşmak için en son teknolojiye sahip ekipmanların kullanılması, marka değerlerimizle örtüşen pitoresk bir mekanın güvence altına alınması ve vizyonumuzla mükemmel uyum sağlayan tanınmış yeteneklerle işbirliği yapılması yer alıyor. Mesela burada pitoresk diye bir kelime kullanmış. Muhtemelen yapay zeka bunun en doğru çeviri olduğunu düşündü. Ama ben pitoresk'in ne demek olduğunu bilmiyorum diyelim. Mouse'umu üzerine getirdiğimde ve tıkladığımda bana alternatif kelimeleri veriyor. Güzel, bir tablo, harika, manzaralı. Hemen aklımda bunu kuruyorum. Ha, zaten reklam filmi üzerinden konuşuyoruz. Demek ki güzel bir çerçeve, güzel bir görüntüden bahsediyor. Bu heyecan verici fırsatları en iyi şekilde değerlendirebilmek için bütçemizi yeniden değerlendirdik ve sekiz yüz yirmi bir milyar lira gibi mütevazı bir artış öneriyoruz. Bu ayarlama sadece maliyetleri karşılamakla ilgili değil, aynı zamanda markamız için yeni bir ölçüt oluşturabilecek bir reklam filmi yaratma şansını yakalamakla ilgilidir. Saygılarımla Claire diye bitirmiş. İngilizce seviyem yeterli olmasaydı bu kadar önemli ve kazançlı bir maili anlamayacaktım. Aynı zamanda bu çeviriyi özetleyebiliyor DeepL. Okuyacak vaktim yoksa veya işin sadetine gelmek istiyorsam sağ üst tarafta gördüğünüz Summarize yani özetle kısmına basarak e-maili çok hızlı bir şekilde okunacak hale getirmesini istiyoruz. Ne demiş bana? Claire reklamın prodüksiyon aşamasında yapılan iyileştirmeleri ve maliyet artışını paylaşıyor. Reklamın sinematik kalite, mekan ve yetenekleri açısından geliştirdiği ve bütçesini arttırıldığını belirtiyor demiş. Çok hızlı bir şekilde aslında e-mailin içeriğini de öğrenmiş oldum. Şimdi Claire'e yanıt olarak bir e-mail yazmam gerekiyor ama İngilizcem hala bunun için yeterli değil. Vakit kaybetmek yerine DeepL'de Türkçe bir şekilde söylemek istediklerimi yazacağım şimdi. Sol üstten tekrardan dilimi bu sefer Türkçe'ye çevireceğim. Karşılığını da English U K olarak belirliyorum. Sevgili Claire. Evet, yanıt mailimi Türkçe bir şekilde hazırladım. Ne demişim? Sevgili Claire, bu haberi duymak çok mutlu etti. Daha güzel görseller yakalamanın önemli olduğunun farkında olup benzer düşünceler içinde olmamız eminim tüm çekim için yararlı olacaktır dedim. Bütçe artışı olduğuna göre Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat'in menajerleriyle iletişime geçip Boğaz Köprüsü çekimlerimize başlangıç vereceğim. İstanbul'a geliş tarihlerinizi ve biletlerinizi yakın bir zamanda iletirseniz takım ile konaklama üzerine çalışmaları tamamlayabiliriz gibi de bitirdim. Ben yazarken zaten hızlı bir şekilde çeviriye başlamıştı DeepL. Bakalım neler demiş. Dear Claire, I'm very happy to hear this news. I'm sure it will be beneficial for the whole shoot if you realize the importance of capturing more beautiful visuals and have similar thoughts. Now that the budget has been increased, I will immediately contact the managers of <laughs> Kıvanç Tatlıtuğ and Beren Saat and start our Bosphorus Bridge shoot. If you send me your arrival dates and tickets to Istanbul in the near future, we can finalize the work on accommodation with my team diye de bitiriyor.
Cümleleri teker teker seçip hatta bildiğim bazı şeyler varsa da değiştirebiliyorum. Sol tarafta da Türkçe'de nereye tekabül ettiğini gösteriyor. Başka bir cümleye tıkladığımda Türkçedeki yerini de görüyorum. Ama diyelim ki benim İngilizcem bunun doğru olup olmadığını anlamıyor. DeepL'in diğer özelliğinden bahsetmiştik. Write, yani yazma özelliğinden. Bu özellik sayesinde metnimizin doğru gramer ve tarzda olduğunu kontrol edebiliyoruz. Sağ alttaki kopyalama işaretine basıyorum. Çeviriyi kopyaladı diye onay verdi. Şimdi tekrardan sol üste geldiğimde Switch to DeepL Write butonuna basacağım. DeepL Write, yapay zeka kullanarak gramer hatası olsun, devrik cümle olsun, konuşma ve seçtiğimiz kelimelerin tarzı olsun, bir metnin bütün özelliklerini değiştirmeye yarayan bir yapay zeka aracı. Bunu kaydettiğim esnada DeepL şu anlık Write kısmında İngiltere İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi ve Almanca üzerine metin düzenlemesi yapabiliyor. Bugün zaten İngiliz bir meslektaşıma atacağım e-maili çevireceğim için İngiltere İngilizcesini de seçili bırakıyorum. Şimdi sol tarafa az önce kopyaladığım İngilizce e-mail cevabımı yapıştırıyorum. Şu an yapıştırdım ve saniyeler içerisinde bana geri dönüş sağladı. Şimdi DeepL Write'ın çok güzel özellikleri var. Birincisi yaptığı değişiklikleri bize gösterebiliyor olması. Sağ kutudaki Show Changes slider'ını aktive aldığımda bana yaptığı değişiklikleri hemen gösteriyor. I am very happy yerine orijinal metnimizde yazdığımız I am so happy to hear this news yerine message, more beautiful visuals yerine images gibi çevirmiş. Zaten çok büyük bir değişiklik yapmadı gibi duruyor. Ama şimdi DeepL Write'ın diğer çeviri araçlarından ayrıldığı özelliği göstereceğim. O da style, yani tarz. Yazma tarzımızı değiştiriyor. Style'ın üzerine tıklıyorum. Gördüğünüz üzere simple, business, academic ve technical olarak dört tarzda da tekrardan metinleri yazabiliyor. Simple'la tıkladığımda direkt günlük komünikasyon ve genel kitle için diye açıklamışlar. Akademi örnek göstereyim. Araştırma metinleri, makaleler, tez ve kitaplar için olan bir dil üzerine değiştirmeler yapıyor. Teknik tarzda ise kullanıcı için yardımlara, yardım merkezi makalelerine ve dosyalama gibi konularda değişiklikler yapıyor. Bugün bana iş tarzı lazım. Yani çalışma ortamı e-mailleri tam aradığım şey. Sunumlar ve raporlar gibi farklı alanlardaki dili de bu sayede kullanabiliyoruz. Business'ı seçtikten sonra Apply'a basıyorum. Ve gördüğünüz üzere az önce değiştirdiği üç şeyi bu sefer neredeyse bütün metni değiştirerek tekrardan yazdı. Bakalım neleri değiştirmiş. I am very happy yerine pleased demiş. To hear da hear yerine receive demiş. I am sure it will be beneficial for the whole shoot yerine I believe that if we understand the significance capturing more beautiful yerine stunning visuals and think alike the entire shoot will benefit.
İlk başta ilk başta Türkçe olarak yazdığım e-maili çok kaliteli bir İngilizce e-mail'e dönüştürdü. Show Changes'ı kapatıp dönüştürülen metni bu şekilde kopyalayıp e-mailime yapıştırdığımda çok başarılı, İngilizce gramer olarak doğru bir e-mail gönderilmeye hazır bir halde elimizde oluyor.